Kocan evlendikten iki sene sonra ani bir kalp kriziyle ölmüş. Bu da bana biraz tuhaf geldi açıkçası.
<laughs> Kalp krizi zaten aniden olur Mehmet. Önceden haber vermez. Bence sen de dikkat et kendine. Çünkü tehlikeli yaşlar bunlar.
Ferit'e babasıyla ilgili gerçekleri anlatmamışsın.
Özel hayatımdan uzak dur. Sonuçları ağır olur.
Özel hayatına müdahale edilmesi seni sinirlendirdi, öyle mi? Biraz olsun benim neler hissettiğimi anlamışsındır.
Sen Ferit'e geçmişi anlatırım diye beni tehdit etmeye mi geldin buraya?
Ben asla senin gibi biri değilim Emel. Ferit'e babasıyla ilgili gerçeği anlatacak kadar aşağılık bir adam hiç değilim. Bunlar tamamen özel hayatınla ilgili, seni ilgilendirir. Ben oralara karışmam fakat kocanın şüpheli ölümü hariç tabii. O konuyla zamanı gelince ilgileneceğiz. Bak Ferit bile senin yaptıklarına tahammül edemedi.
<laughs> Beni buraya gönderen kişi Ferit değil aslında. Yasemin ne yaptı ne etti oğlumun aklına girmeye başardı.
Kendini böyle avutuyorsun değil mi? Yani kendi oğlunun bile sana tahammül edemediğini düşünmekten iyidir tabii.
Buraya neden geldin Mehmet? Kızın hastanede can çekişiyor. Burada benimle vakit kaybedeceğine hastanede kızının yanında olsana.
Çünkü Yekta'nın iplerinin senin elinde olduğunu biliyorum. Bu yüzden Yekta'nın yaptığı her hatanın bedelini sana ödetirim. Yaptığı her yanlışın hesabını sen ödersin. Anladın mı? Yekta'nın benim için hiçbir hükmü yok. Kızımın yaşaması için yaşaması gereken biri, o kadar. Sen kendini kazanmış zannediyorsun ama aslında kaybediyorsun. Soğukta donarak ölen insanlar var ya, aslında onlar gibisin. Hani böyle rahat rahat uyuduğunu düşünürler. Aslında her nefeste biraz biraz ölürler. İyi uykular Emel.
Aslında haklısın. Yekta'nın ipleri benim elimde. O yüzden senin yerinde olsam beni tehdit ederken iki kere düşünürdüm. Senin yerinde olsam burada benimle zaman kaybedeceğine gözümü Yekta'nın üzerinden ayırmazdım.
Eğer ona bir şey yapacak olursan
Görüşme sona erdi.